Merhabalar efendim. Mezhep imamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi teala aleyh hazretlerinin Kur'an-ı Kerim'e vukufiyeti, yani onu anlaması ve bilmesi o kadar derin idi ki bir defasında bir iş için evinden çıktı, atına binmek üzere iken bir kadın gelip ona bir sual, bir soru sordu. Bir an düşündü kadına, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar düşündüm. Senin sorunun cevabını Kur'an-ı Kerim'de açıkça bulamadım. İstersen sen biraz bekle, ben hemen geleceğim, senin sualinin cevabını vereceğim dedi. Sonra bir müddet sonra geldi, bütün hadis-i şerifleri tarayarak ashab-ı kiramla olan görüşmelerini de hafızasından geçirerek cevabı verdi efendim. Hoşça kalınız.